Tadım Patronu kanalından hepinize merhabalar. Bugün Gökçeada lezzetlerinde Mustafa'nın kafesine geldik. Burada birlikte kahvaltı yapacağız, serpme kahvaltı. Görmüş olduğunuz çörek, bal, zeytin, yumurta, domates, beyaz peynir ve pişisiyle birlikte bir serpme kahvaltı oluyor. Uzun yıllardır buraya bir rağbet var. Ondan sonra ferah bir ortam, güzel bir yer. O yüzden de burada tadımlara başlayacağız. Ben önce şöyle bir ekmeği alıp köy ekmeği getiriyorlar. Şöyle bir zeytinyağına banıp şöyle göstermek istiyorum. Kekik ve kırmızı biberle şöyle bir açılış yapmak istiyorum. Buradan peynirimi alıyorum tabağıma. Birkaç tane domatesimi alacağım. Ve yumurta şöyle sahanda geliyor. Benim istediğim usulde. Böyle çok seviyorum ben yumurtaları. Şuradan da şöyle bir parça alıp gerçekten böyle soğanlı yumurtalara aşığım. Buradaki lezzetlerimiz devam edecek. Daha farklı mekanlara gideceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Malum kahvaltı yaptıktan sonra şöyle güzel manzarayı verdik sırtımıza. Güzel, bol köpüklü sade Türk kahvemizi içiyoruz. Oh. Takip etmeyi ve beni izlemeye devam edin. Şimdiki yeni durağımız Efi Badem Kurabiyesi. Burada Efi Badem Kurabiyesi ve damla sakızı muhallebi deneyeceğiz. Öncelikle ve yanında güzel sıcak bir çayla birlikte. Şöyle ilk başta bir kurabiyenin tadına bakmak istiyorum. İçinde çok yoğun bir badem var. Kurabiyelerle inanılmaz etkileşim halinde olmuş. Ve kıyır kıyır, ağza kıyır kıyır geliyor. Üstünde de çok güzel, çok lezzetli. Gerçekten inanılmaz. İnanın badem yiyorum sanki. O derece çok güzel ve keyifli. Şöyle sakızlı muhallebinin tadına bakacağız şimdi. Şu an gerçekten muhallebi ve sakızın tadını öyle bir alıyorum ki İnanılmaz lezzetli. Muhakkak denemelisiniz. Gökçeada merkezde Efi kurabiyelerine gelmelisiniz. Şimdi salaş bir mekana geldik. Koraman Kokoreç. Burada kokoreç deneyimleyeceğiz. Yarım ekmek kendime bir kokoreç söyledim. Onu gömeceğim. Ekmeği yumuşak. İçi çok bol. Çok güzel. Tuzu, biberi ve acısı gayet yerinde. Ve çok lezzetli. Kendilerine özgü ev yapımı turşuları da var. Şöyle bir tanesini için. Gayet çok lezzetli. Koraman Kokoreç'i bekliyorum hepinizi.